Tarım Türk T V ekranlarında yepyeni bir programla karşınızdayız. Bu hafta programımızda yumurtayı konu alacağız. Yumurtanın çiftlikten soframıza geliş anına kadar başından geçen bütün süreçleri hep birlikte göreceğiz. Gelin hep birlikte buna tanıklık edelim. Doğadan sofraya başlıyor. Değerli izleyiciler, şimdi Silivri Büyük Kılıçlı Köyü'nde Yarka Yetiştirme Kümesi'ndeyiz. Burada bize değerli hocamız Mustafa Topçu, Ziraat Yüksek Mühendisi Mustafa Topçu eşlik edecek. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Şimdi e, yarka nedir? Yarka yetiştirme kümesindeyiz dedik. Yarka ne? Öncelikle onu alalım.
Yarka yumurtlayan e, tavukların sıfırıncı haftadan itibaren on altıncı haftaya kadar geçirdikleri sürece biz yarka diye isimlendiriyoruz.
Şimdi beraber birlikte görelim onları isterseniz.
E, tabii, buyurun.
Biz bu arada e, tulumlarımızı, galoşlarımızı giydik. Böyle hijyen koşullarından geçip şimdi en son kısma, yarkaya geçeceğiz. Hocam bunlar şimdi e, kaç günlük?
Bunlar şimdi şu anda yedi haftalıklar. E, sıfırıncı haftadan itibaren e, buraya konuyorlar. E, tabii her gözde yaklaşık otuz dört civarında civciv konuyor. Daha sonra büyüdükten sonra alt gözlere ve yukarı boş gözlere dağıtılıyor. Ortalama yirmi iki civarında bir her gözde civciv olur.
Evet. Biraz ürküyorlar mı şu anda?
Ee, şu anda tabii ışık aldığı için, aynı zamanda yabancı da e, geldiği için şu anda bir e, strese
Evet.
girdiler. Şimdi sıfırdan on altıncı haftaya kadar burada yetiştiriliyor. on altıncı haftadan itibaren e, yumurtlatma kümeslerine taşınıyorlar.
Ha.
E,
on altıncı haftada mı başlıyor yumurta vermeye?
Hayır. on altıncı haftada taşınıyorlar. on sekizinci haftadan itibaren kılavuz göstermeye başlayıp e, ondan sonra yavaş yavaş işte yüzde beş verim, daha sonra da yüzde doksan yediye kadar, pike kadar çıkıyorlar.
Burası e, kaç yıldır faaliyette? Bu şekilde kaç yıldır e, bir kümes olarak kullanılıyor?
Şimdi yaklaşık on yıldır e, burası faaliyette. Buradaki tesisler on yıldır faaliyette.
Siz aynı zamanda hayvan besleme uzmanısınız.
Evet, evet, evet.
Doğru mu? E, yem olarak e, dikkat ettiğiniz şey ne? Hangi yemleri kullanıyorsunuz?
Şimdi şöyle, bunlar sıfırdan üç haftaya kadar e, süreç içerisinde e, ayrı bir yem. Üçüncü haftadan sekizinci haftaya kadar yine farklı bir yem. Tabii bunların kendi canlı ağırlıklarına ve e, gelişmelerine göre e, değiştiriliyor yemleri. Dokuzuncu haftadan on altıncı haftaya kadar yine başka bir yem. Orada biraz daha yavaşlatan bir yem. Cinsi olgunluğuna gelmesi için yavaş büyümesi sağlanıyor. on altıncı haftadan yetiştirim yumurtlatma kümeslerine dağıtıldığında da götürüldüğünde de daha farklı bir yem uygulaması yapılıyor. Ne zaman ki kılavuz vermeye başladı, orada da orada da farklı bir yem daha uygulaması yapılıyor. Tabii pik verimine kadar devam ediyor bu.
Mustafa Bey, şimdi yem olarak hangi yem kullanılıyor? Soya mı, mısır mı, yoksa yeşil otlar mı? Ne kullanılıyor hayvanlar için?
Şimdi bunların e, yem ham maddesi olarak bunların yeminde yer alan daha çok soya ile mısır ağırlıklı. Çünkü e, bunların e, ilk döneminde hem e, proteine hem e, enerjiye yüksek miktarda ihtiyaçları var. O sebeple proteini e, soyadan, enerjiyi de mısırdan karşılattırarak yemlerini hazırlıyoruz.
E, şu an önlerinde var mı yem?
Şu anda bunların önlerindeki yem, e, bu hayvanlar şu anda yedinci haftada oldukları için birinci kademe yemlerini geçtiler. İkinci kademe yemine başladılar. Yani e, üç ve yedi, sekizinci hafta yemleri olarak biraz daha ilk yeme göre düşük enerjili, düşük proteinli. Bundan sonraki safhasında ise bunlar e, biraz sonra aşağıya geçtiğimizde göstereceğiz. Daha düşük enerji ve protein içerikli bir yemle karşılaşacağız. O zaman da fark edeceksiniz. Tabii renkten bile anlaşılacak e, yemin e, enerji ve protein seviyesi de bir miktar.
Bunların burada yetişme şartları nasıl? Beslenme şartlarında ısının önemi ne? Buranın kaç derece şu an?
Bu ısı, e, tabii ki ısı çok önemli e, burada. E, nem de önemli. Özellikle ilk iki günde nem çok önemli. E, kuluçkahaneden geldiği nem ortamını burada da bulması lazım ilk gün içerisinde. Isı da yaklaşık otuz beş derece. Her hafta yaklaşık iki buçuk üç derece kadar ısısı düşer. E, tüylenme işlemi başlayınca da yirmi altı derecelerde yirmi bir dereceye kadar da yirmi iki dereceye kadar da ısısı düşer daha sonra.
Su ihtiyacı nasıl karşılanıyor? Nasıl e, sulanıyorlar bunlar?
E, su ihtiyaçlarını normal gördüğünüz gibi bu nipel suluklarla karşılıyorlar. Orada rezervuarları var. Oradan E, gelen su belli bir basınç altında nipel suluklar, bunlar damla suluk da denilebilir. E, civciv oraya gagasını değdirdiği anda içerisindeki bilye yukarı gider. Damla şeklinde sularını alırlar.
Yani damla damla içiyorlar yani.
Dam, damla, damla, damla.
Buradan sonraki aşamada e, bizim geçeceğimiz yer. Şimdi yarkaları gördük. Bir, bir sonraki aşama ne?
Ha, bundan sonra bu, bu, bunlar daha sonra e, gördüğünüz gibi üst katta boş e, kafesler var, gözler var. Aşağıda da var. Bunlar buralara dağıtılacak. Yaklaşık yirmi ikişerli olacaklar. Bundan sonraki evresi o şekilde büyüyerek devam edecek on altıncı haftaya kadar.
Ha.
Yani on altıncı haftayı dolduruncaya kadar buradan herhangi bir yere dağılmayacaklar.
Şu an kaçıncı haftadayız?
Şu anda yedinci haftada bunlar.
Yedinci, bir altı haftaları
Bir altı hafta sonra evet yumurtlatma kümeslerine taşınacaklar.
e, on üç yok. Yumurta kümeslerine sonra on sekizinci haftada yumurtlamaya başlayacaklar yani.
Evet.
Biz e, Mustafa hocamızla birlikte bir sonraki aşama olan diğer kümese geçeceğiz. Oradan e, neler oluyor? Orada yetiştirme nasıl? Onları göreceğiz. Sizi e, yumurtaya kadar götüreceğiz ama önce böyle aşama aşama hep beraber ilerleyelim. Siz de bizlere tanıklık edin lütfen. Buyurun. Şimdi on dört haftalık yarkaların olduğu kümesteyiz. Hep beraber aşama aşama on dört haftalık yarkaların da nasıl olduğunu bir görelim önce.
Bunlar yaklaşık iki hafta sonra yetiş, yumurtlatma kümeslerine taşınacaklar. Artık cinsi olgunluğa hemen hemen e, gelmiş olacaklar.
İçlerine horoz karışma olasılığı yok değil mi?
Ay, hayır. Bunlar e, kuluçkahanede e, ayıklanıyor. yüzde doksan dokuz hatta doksan dokuz buçuk oranında dişi civciv olarak getiriliyor.
Yani ilk yumurtadan çıktıktan sonra o sarı sarı civcivler
İlk gün. İlk gün, evet. İlk gün yumurtadan çıkar çıkmaz kuluçkahanede ayıklanıyor. Erkekleri ayrı, dişileri ayrı. Sadece dişilerini e, alıyor.
nasıl belli oluyor? Nasıl ayırt edebiliyorlar o kuluçkaları?
E, onları e, telek uçlarındaki kanatlardan ve kloaktaki e, teleklerden ayırt ediyorlar. Kloaktan ayırt ediyorlar.
Anladım. Yine bir yöntemi var. Her şeyin bir yöntemi var.
Bir, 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 bir yöntemi var. Özellikle bu işlerle uğraşanların sayısı çok az. Ee,
Bu horo, horoz gibi ses çıkarıyor.
bu arada kaçanlar. Dedim ya yüzde doksan dokuz buçuk, doksan dokuz nokta sekiz gibi oran, yani sıfır virgül üçlük bir farklılıkla kaçanlar var.
Evet. Arada.
O kaçanları da kümese geldiklerinde imha etmiyoruz. Daha sonra onlar dişilerle birlikte besleniyor. Daha sonra da kes, kesiyoruz onları. Veya işçilere dağıtıyoruz bu şekilde.
Yine buranın e, sıcaklığı diğerlerine göre yedi haftalık olan yarkalara göre buranın sıcaklığı nasıl?
Buranın sıcaklığı e, diğerlerine göre daha düşük. E, gördüğünüz gibi farklı farklı e, şeylerde, e, ısılarda yirmi dört derece, yirmi beş derece, gördüğünüz gibi yirmi altı derece.
Evet. Evet. E, şimdi evet.
Yani burada her aralıktan e, ölçümler yapılıyor. Ortalama e, bir ısıya ulaşıyor yani.
Evet, e, bu diğer taraftaki yemler e, biraz farklıydı. Bu on dört hafta olunca yemler değişiyor.
Tabii bu yemleri biraz daha bu, bunlar bunlar düşük proteinli yemlere ihtiyaç duyarlar.
O bunların yemleri nasıl oluyor şimdi?
Aksi takdirde e, gut dediğimiz yani böbrek problemiyle karşılaşırlar. Böbrekler taşımaz. Yumurtlatma döneminde de hasta olurlar. Onların yemleri gördüğünüz gibi biraz daha e, rengi değişik, biraz daha selülozu yüksek, e, enerjisi düşük, proteini düşük, amino asitçe biraz daha fakir olan, yağsız olan bir yem.
Rengi değişik bunun. Onlar da yine soya ve mısır mı var içinde?
E, soya e, soya oranı biraz daha düşük. Mısır, buğday, e, buğday yan ürünleri e, biraz daha ağırlıkta.
Burada şimdi iki, üç, beş tane bölmeye geçilmiş. Ee, diğer tarafta daha azdı. Büyüdükçe e, herhalde ay ayrılıyor mu bunlar? bunlar?
Büyüdükçe yerleri daralıyor. Daraldığı zaman biz daha genişlesin, daha refahı artsın diye tekrar diğer gözlere dağıtım yapıyoruz. Burada mesela dağıtılmış halini görüyorsunuz. Yukarıdaki kümeste dağıtılmamıştı. Daha sıktı. Burada dağıtıldı. Refahı daha rahat burada.
Evet, bir de yetiştirme ortamı olarak orada ayaklar daha küçük olduğu için herhalde plastik vardı yerde, ızgara vardı.
Plastik ızgara vardı. Evet, burada e, plastik ızgara kaldırılmış.
Kaldırılmış. Yumurta dişi hayvanların ve özellikle kuşların embriyoyu korumak için yumurtladığı yuvarlak veya oval şekilli cisimlerdir. Birçok hayvanın yumurtası yiyecek sektöründe kullanılır ama akla gelen ilk yumurta tavuk yumurtasıdır.
Değerli izleyiciler, şimdi yumurtlatma kümesindeyiz. Ziraat Yüksek Mühendisi Mustafa Topçu yine burada bize eşlik ediyor. Mustafa Bey, şimdi burada hangi işleme geçtik?
Burada şimdi biraz önce de size izah ettiğim gibi on altıncı haftaya gelmiş olan yarkalarımızı bu kümesimize taşıdık.
Bir bakalım şeylere.
Burası bizim yumurtlatma kümesimiz olarak isimlendirdiğimiz kümeslerimiz, üretim kümeslerimiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada tavuklarımız yumurtlamaya başladılar. Burada üretim devam ediyor.
Artık e, kaç haftalık şu an oldu bunlar şimdi?
Şimdi bu, buradaki hayvanlarımız şu anda otuz üç haftanın üzerine çıkmışlar. E, Verimleri de pik yapmış durumda. yüzde doksan yedilik bir e, randımanla, yumurta verimiyle devam ediyorlar.
Verim üst seviyede şu an.
Verimler üst seviyede. Epey bir zaman böyle gittikten sonra daha sonra bunların verimleri kırk, kırk iki, kırk üçüncü haftalara doğru geldikçe doksan dört doksan beş randımanlara kadar inecek. Ee, o aşamadan sonra da biz bunların yemlerini tekrar kendi verimlerine göre ayarlayacağız. Şu anda kendi tüketmiş oldukları bu yemleri de tamamen e, pik verimine özgü bir yem.
Bu yemin e, rengi diğerkilerden, yarkalarınkinden yine değişti. E, her yem rengi bir değişiyor.
Evet, e, her yaş grubuna göre, verim grubuna göre yemler değişik e, içerikli oluyor. İçerik değişince de dolayısıyla da rengi de değişmiş olacak. Gördüğünüz gibi bu kümes tamamen çevre kontrollü. Tüm bilgiler elektronik sistemle yönetilen, bilgisayar sistemiyle yönetilen bir kümes.
E, teknoloji çok kullanılınca e, insan gücünden faydalanma daha mı az oluyor bu sefer?
Tabii tabii insan gücünden e, faydalanma daha az olacak. E, dolayısıyla mesela böyle bir kümes yüz binlik bir kümes veya iki yüz iki yüz elli binlik tek bir kümes bir veya iki kişi tarafından idare edilebilen bir kümestir. Tamamen her şey otomatik, havalandırmasından tutun yumurta toplamasına kadar, tasnifine kadar hepsi otomatik olarak makine maharetiyle yapılan işler.
Peki <clears throat> verimi artırmak için ne yapılıyor? Nasıl artar verim?
E, verimi artırmak için e, tamamen son teknolojiyi kullanmak e, gerekiyor. Her yıkan, çıkan teknolojiyi yakinen takip edip onu uygulamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu kümes tamamen çevre kontrollü, tüm bilgiler elektronik sistemle yönetilen, bilgisayar sistemiyle yönetilen bir kümes.
E, teknoloji çok kullanılınca e, insan gücünden faydalanma daha mı az oluyor bu sefer?
Tabii tabii insan gücünden e, faydalanma daha az olacak. E, dolayısıyla mesela böyle bir kümes yüz binlik bir kümes veya iki yüz iki yüz elli binlik tek bir kümes bir veya iki kişi tarafından idare edilebilen bir kümestir. Tamamen her şey otomatik, havalandırmasından tutun yumurta toplamasına kadar, tasnifine kadar hepsi otomatik olarak makine maharetiyle yapılan işler.
Isıtması nasıl yapılıyor?
Isıtma, soğutma. Genelde e, yumurtlatma kümeslerinde ısıtma problemi olmaz, soğutma problemi olur.
E, bir de yaz mevsimine doğru geldik.
E, yaz mevsiminde genel ya, yaz mevsiminde genellikle soğutma problemi vardır. Kümesler soğutulur. Onun için de e, yine e, pet sisteminden faydalanıyoruz. İçerinin ısısına bağlı olarak e, petler çalışır, durur. E, içerinin rutubetleri yine aynı şekilde nem e, tamamen otomatik olarak ayarlanır kendiliğinden.
Yani sıcak havalarda da e, konfor sağlanır.
E, tabii sıcak havalarda da hayvanın isteği, optimal isteği sağlanmış olur. Zaten hayvana da optimal isteğini verirseniz e, sizin veriminiz de optimal seviyede olur.
E, şöyle bir şey var. Şimdi bir tavuktan günde kaç yumurta alınır? Hani ışık sistemi kullanılıp iki yumurta alınır falan diye bir şeyler var. Bunlar nedir?
Evet, genelde hep konuşulan, halk arasında söylenen şey işte tavuğa şu verildi, bu verildi, yani bileyim ışık verildi, hormon verildi diye laflar edilir. Bunların hepsi e, afaki şeyler. E, bir yumurtanın oluşumu yaklaşık e, yirmi dört yirmi altı saat kadar zaman içerisinde, e, zaman dilimi içerisinde olur. E, konuşmamın başında da dediğim gibi randıman doksan yediye kadar çıkar, daha sonra yüzde yetmişlere kadar düşer. Zaten bir tavuğun e, ekonomik ömrü seksen hafta kadardır. Bu seksen hafta içerisinde e, verecek olduğu yumurta da üç yüz kırk civarında, e, üç yüz otuz üç yüz kırk civarında bir yumurtadır. Ha bu hasta, tavuğun işte sıklığına, geçir, daha önce civcivken, yarkayken geçirdiği problemlere bağlı olarak, konforuna bağlı olarak değişebilir. Ee, ne değişir derseniz e, verdiği yumurta sayısı elbette ki değişecek ve ekonomik ömrü değişecek. Genelde biz burada seksen hafta gibi bir zaman diliminde e, tavukları yumurtadan çıkartıyoruz. E, ama bu yetmiş dört hafta olabilir, yetmiş altı hafta olabilir, seksen dört hafta olabilir. Bunu zaman zaman piyasa koşulları da belirler. Piyasanın yumurta isteği, yumurtaya talep, yumurtanın fiyatı, e, yem fiyatları, bunlar etkili e, belirleyici etkenlerdir yani.
Sonra ne oluyor? Yani yumurta tavuktan kesildikten sonra
Yumurta tavuktan kesildikten sonra bunlar ayrı bir kesimhanede kesilip ayrı bir şekilde pazarlanıyor. İhracata, genelde ihracata gider.
peki bizim e, Türkiye'nin yumurta konusundaki ihracat durumu ne?
Bizim ihracat noktasında Türkiye ürettiğinin yüzde yirmi yedi gibi bir rakamını ihracat yapar. Genelde de bu ihracatımız bizim şu anda Irak oluşturmakta. Yani yüzde doksan beşi hemen hemen Irak'a gitmekte.
Evet, birinci sırada geliyor.
Diğer Körfez ülkelerine, bölge ülkelerine gidiyor. Bu son zamanlarda özellikle hızlandı. Sanıyorum bu pay giderek diğer ülkeler açısından da artacak. Bu doksan beşlerden bu belki de seksen beşlere, daha da aşağılara düşecek. Çünkü diğer ülkelerden de pay almaya başladık.
E, gelecek ihracat açısından fena gözükmüyor.
Türkiye'deki peki Türkiye'deki tüketim nasıl?
E, şimdi Türkiye'de tüketim şöyle. Türkiye son yıllarda yumurta üretimi bayağı arttı. Hemen hemen on beş nokta yedi milyar civarında Türkiye'de yumurta üretimi var. Bunun dediğim gibi yüzde yirmi yedilik bir kısmı, yani dört milyarlık bir kısmı ihracata gidiyor. Türkiye dünyada eğer şey soruyorsanız onu, dünyadaki üretimini,
Evet, dünyada biz kaçıncı sıradayız onu da merak ediyorum.
dünyada yumurta üretimi bakımından on birinci sıradayız. Biraz yerimiz geri gibi gözükse de bile ihracat noktasında yedinci sıradayız. Ama Türkiye'de kişi başına yumurta tüketimi nedir diye de sorarsanız orada gerideyiz. Yani yüz seksen yumurta gibi bir şey tüketiyoruz. Bu Avrupa Birliği ülkelerinin gerisinde. Mesela bir Almanya, bir Fransa'yı ele aldığımızda onlar iki yüz yirmi iki yüz beş gibi bir yumurta yıllık kişi başına yumurta tüketirken biz yüz seksen yumurta tüketiyoruz.
Yıllık.
Mesela bir Meksika'yı ele alın, dünyada yumurta tüketimi kişi başına e, birinci sırada ama yumurta üretiminde maalesef biraz daha gerideler. Mesela en fazla dünyada yumurta üretimini yapan ülke Çin, sonra Amerika Birleşik Devletleri, sonra Hindistan. Ee, ama yumurta ihracatı bakımından sorarsanız da e, Hollanda birinci sırada, Çin ikinci sırada.
Böyle o gariplik neden acaba?
Ee, ya böyle bir gariplik herhalde, onlar ticareti çok iyi biliyorlar da ondan başka alıp alıp satıyor tabii.
Herhalde alıp alıp satıyorlar. Başka bir yerden alıp satıyorlar galiba.
Tabii.
Sürekli kalite Erişyem'in sunduğu Doğadan Sofraya devam edecek.